Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet Hanifi Öksüz Beyefendi'yi.
Sanayicilik çok büyük sorumluluk isteyen bir iş. Ülkemizin geleceği, ülkemizin kalkınması, insanlarımızın iş bulması, refah seviyesinin yükselmesi için biz sanayicilere çok büyük görevler düşüyor. Çok büyük sorumluluklarımız var. Batı Kipaş kağıt tesisinin aşağı yukarı %30 civarında imalatını gerçekleştirdik. O tesisten bahsetmek istiyorum. Stratejik bir yatırım, devletimizin de destek verdiği, ülkemizin 300 milyon dolarlık kağıt ithalatını önlediği gibi 200 milyon dolar da üstüne ihracat yapacak. Yani cari açığımıza 5 milyon dolar katkıda bulunacak bir tesis. Tesisin maliyeti aşağı yukarı 550 milyon dolar büyüklüğünde. Neden Ege bölgesi dediğimiz zaman, tabii kullandığımız atık kağıtta, ham maddede orada bir boşluk gördüğümüz için bu yatırımı oraya yapıyoruz.
Ladies and gentlemen, dear Kipaş team, we as Rita are very proud that we are part of this beautiful new mill.
With the best good luck for your company.
Aynı şekilde.
Biraz daha geri gelebilir miyiz?